Dünya gençler arasında artan zayıflama hastalığıyla savaşıyor. Polonyalı yirmi yedi yaşındaki fenomen Karolina Krzyzak, frutaryen yani meyve diyeti yapmaya başladı. Kaldığı otelde sadece meyve yiyerek bir deri bir kemik kalan o kadın sonunda canından oldu. İşte uzmanların kritik uyarıları.
Sıfır bedene düşme gibi bir psikolojik sorun var benim çevremde. Şu an bende de var. Şu an elli kiloyum ama daha da düşük olmak istiyorum.
Polonyalı fenomen Karolina Krzyzak frutaryen diyetine girdi. Sadece meyve yiyerek yirmi iki kiloya düştü ve kaldığı otelde canından oldu.
Anoreksiya ve bulimia dediğimiz yeme bozuklukları ile ilgili iki tanı var. Her ne kadar böyle yeme bozukluğu dediğimizde biraz masum gibi algılansa da aslında psikolojik rahatsızlıklar arasında en çok ölüm oranına sebep olan psikolojik rahatsızlıklar içerisinde.
yirmi yedi yaşındaki Polonyalı fenomen zaten tedavi tekliflerini reddetmişti. Bali'de otele kapandığı andan itibaren sadece meyveyle beslendi. İşte bu tercihi onu adım adım felakete sürükledi. Rengi sarardı, dişleri çürüdü ve günden güne kilo kaybetti.
Bir deri bir kemik kalmıştı. Sonunda da canından oldu. Üç gün sonra ise odaya giren görevliler genç kadının cansız bedeniyle karşılaştı.
Uzmanlara göre gençleri aşırı zayıflama sürecine götüren süreç bazen kendi kararları olmuyor. Sosyal çevre, iş arkadaşları, hatta bazen de aile üyeleri söylemleriyle buna neden oluyor.
Bir deri bir kemik kalsa bile, yani yirmi iki yirmi üç kilolara düşse bile hala aynaya baktığında kendini çok şişman görme, şişman olarak algılama gibi bir durumdan söz edebiliyoruz. Asıl yoğunluğu ergenlikle otuz yaş arasında olan bir aralıktan bahsedebiliriz.
Uzmanlar bu durumda olan herkese tedaviden kaçınmayın uyarısında bulunuyor.
Geçmişte tedavi almış arkadaşlarım var. Kendilerini reddettikleri bir süreç oluyor.